Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T N T patlaması adında bir video çekeceğiz. Ve bu video inanılmaz patlama ve inanılmaz bilgisayar kasması nedeniyle kısık sesle izle, izlemeniz tercih edilir. <laughs> Ciddi söylüyorum ama. Ve oyunların evet, koy. Maalesef ve köy demirci evinin önündeyiz sıradan işte. Biz de artık köy patlatacağız işte. Okuldan gelmesiniz köy patlatacağız. Yani çaktırmayın, ben de okuldan dört saat önce falan geldim. Yani çaktırmayın, çaktırmayın. Yani okuldan gelmesiniz şimdi köy patlatacağız. Bu kadar basit abi. Ben hemen hazırlayıp geliyorum. Ha, bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. <sighs> Like atıp abone olmayı unutmayın ve ne desem ben şimdi size, yani bu T N T patlamasını hazırlamak için tüm köyü kaplayacağım için ee, birazcık zaman alabilir bu <laughs> video, o yüzden görüşürüz. Arkadaşlar bir tane daha duyuru yapmak istiyorum. Bu kanal pek fazla bu kanalda pek fazla küfür kullanılmamaktadır ve yakın zamanda bilgisayardan da videolar gelecektir. Ama bunun için birazcık beklemeniz lazım çünkü daha ayarlayamıyorum. Yani yakında da Minecraft Survival serisi gelecek bilgisayardan da. Ve şimdi ben yapmaya geçiyorum. Arkadaşlar ben son zamanlarda videoları çok kısa tuttuğumu biliyorum zaten. Hadi başlayalım o zaman şu T N T patlamasına. <laughs> Oldu. Gittim ya. Hemen şöyle birazcık yukarıda. Abi dur, yapamıyorum bir saniye. Ve yağmur yağıyor, burası patlayam patlayamayacak şu an. Ve biz ne yapıyoruz? Tem. Artık daha yapalım biz. Şu yağmurun komutunu bana verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Yağmurun komutunu bana verin. <laughs> Neyse böyle de yakarız arkadaşlar. İnşallah yanarsın ha. Bir saniye. Abi yaktım. Başladı abi. Bakın. <sighs> Köy bitti. Bakın evler teker teker yok oldu. Bir tek şu evler kurtuldu. Arkadaşlar çok mükemmel bir video oldu bana göre. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Abi demirci değil mi orası? Ben de lavı ne alaka diyecektim.
Arkadaşlar bu videomuz alakası bir şey daha yapmak istiyorum ben. Sizin gözünüzün önünde şimdi Roblox hesabımı açacağım. Allah ya, ben neden kaydetmedim ya? Neyse, Minecraft kendini kaybeder zaten. Evet, şöyle Launcher yazıp şeye yani Google Play Launcher yazıp bunu yükleyebilirsiniz. Arka, alttaki videoları önemsemeyin siz. Zaten ben onları sana söyleyeceğim. Siz onu önemsemeyin abi. Ya sponsor yapmıyoruz. Ama o kanallarda gidip abone olursanız çok sevinirim ya. Onlar da sevinir. Çünkü şu an şu an arkada planda açık olan kanalın sadece altmış bin abonesi var. Diğer kanalın Hüseyin Mert adlı bir tane kanal, kanal, kanal var. Ona gidebilirsiniz isterseniz. Ama en çok az önce gördüğünüzde gidin. Numaca'da bir tane daha var. Siz zaten biliyorsunuzdur yarısını. Hmm, hemen şöyle. Aman home Roblox ne uğraşıyorum ya. Şöyle yenileyelim hesabı. Evet, şimdi hazır mısınız arkadaşlar? O büyük an geldi. Açılsana lan, internete var. Allah hayır. Benim bir tane arkadaşım gelmiş, ben haberinize gösterip hemen gel. Şu Gust oyuncu var ya, onun benim en iyi arkadaşım Roblox'taki. Bakın antimadde yirmi bir. Siz de bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz ama arkadaşlık İstanbul'u ve ben istemediklerimi sileceğim, merak etmeyin yakında. <clears throat> Neden hepsini kabul ettiysem. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ha, bu arada son yok.